Aşağıdakilerden hangisi bazı özellikleri verilen yazara ait eserlerden biridir? Bakalım özelliklere. Servet-i Fünun dönemi bağımsız yazarlarındandır. Bağımsız yazarlar denildiği zaman Servet-i Fünun döneminde akla iki isim gelmesi lazım. Birisi Ahmet Rasim, diğeri de Hüseyin Rahmi Gürpınar. Roman ve öykülerinde üslup olarak ince bir mizahı, öz açısından ise sosyal faydayı benimsemiştir. Ahmet Mithat Efendi'nin açtığı popüler roman çığırını sürdürmüştür denildiğine göre burada Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan bahsediliyor. Seçeneklere baktığımız zaman Şıp Sevdi, Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın bir romanıdır. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Bu parçada sözü edilen yazar ve eseri aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım parçamıza. bin sekiz yüz seksen sekizde yayımlanan roman, Türk Edebiyatı'nda romantizmden realizme geçiş eseri olarak kabul edilir. Kitabın kahramanı Kafkasya'dan getirilip konaklarda halayık olarak çalıştırılan Dilber'dir deniliyor. Burada Sergüzeşt romanından bahsediliyor. Yazarı da Sami Paşazade Sezai. Doğru seçeneğimiz D seçeneği. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki verilenlerden hangisi getirilemez? Bakalım. Memleketi ve memleket gerçeklerini anlatmaya amaçlayan Milli Edebiyat dönemi roman ve öyküsünün anlatımı büyük ölçüde gözlemci gerçekçiliğe dayanır. Bu dönemin ünlü yazarlarından biri Refik Halit Karay'dır, biri Halide Edip Adıvar'dır, biri Ömer Seyfettin'dir, biri Yakup Kadri Karaosmanoğlu'dur. Muallim Naci değildir çünkü Muallim Naci Tanzimat dönemi sanatçısıdır. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bu parçada sözü edilen romanın yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım parçamıza. Romanın kahramanı Ahmet Cemil dönemin koşulları içinde karamsar bir bakış açısına sahip olan yazarın kuşağını temsil eder. Ahmet Cemil konuşur. Daima mavi, siyah, daima siyah yorum yapıyor. Burada mavi ve siyahtan bahsediliyor eser olarak. Mavi ve siyah Halit Ziya Uşaklıgil'e ait bir eser. Doğru seçeneğimiz bu nedenle A seçeneği. Aşağıdaki yapıtlardan hangisi tür bakımından ötekilerden farklıdır? Tutunamayanlar romandır, Tırpan romandır, Küçük Ağa romandır, Anayurt Oteli romandır. Keşanlı Ali Destanı ilk epik tiyatro eserimizdir. Türü tiyatro olduğu için farklıdır. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bakalım. İnci Aral Yeni Yalan Zamanlar'da büyük ölçüde kadın sorunlarını somutlayıcı bir tutumla yansıtmaya çalışmıştır. Buradaki bilgi yanlış çünkü bu eserde İnci Aral bireysel bir aşkı işlemiş, toplumsal sorunlara, kadın sorunlarına değinmemiştir. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir.
Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bakalım. Tanzimat yıllarından başlayarak bin dokuz yüz ellili yıllara kadar yakın dönem tarihimizi roman üzerinde ustalıkla anlatıp o günlerin sosyal yaşamıyla karakterlerini geleceğe taşıyan yazarımız kimdir? Yakup Kadri Karaosmanoğlu'dur. Hangi eserleri vardır? Kiralık Konak isimli eseri vardır. Yaban vardır. Daha sonra Ankara vardır. İşte bakın bu romanlarında bin dokuz yüz elli yıllara kadarki Tanzimat'tan başlayan dönemi anlatır. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Parçamıza baktığımız zaman kahramanları Mümtaz ve Nuran olan bir romandan ve yazarından bahsediliyor. Burada bahsedilen roman Huzur romanı, yazarı da Ahmet Hamdi Tanpınar. Doğru seçeneğimiz E seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi modernizmi esas alan yapıtların belirleyici özelliklerinden biri değildir? Kişilerin iç dünyalarının romana katılması ve dün bugün yarından oluşan zaman zincirinin kırılması hedeflenir. Bu modernizmi esas alan yapıtların özelliğidir. Yazar yer yer alegorik anlatımdan yararlanır, sözcüklerin çağrışım gücünü öne çıkararak şiirsel bir dil kullanır. Doğrudur. Çok boyutlu ve kavranması zor gerçeklerden oluşan bir yaşam tablosu ortaya konur. Doğrudur. Okurların toplumsal değerler konusunda bilgilendirilmesi amaçlanır. Bu modernizmi esas alan yapıtların özelliği değildir. Doğru seçenek bu nedenle D seçeneğidir. Aşağıdaki yapıtlardan hangisi bu parçanın yazarına ait değildir? Parçamıza baktığımız zaman Emine'den bahsediliyor ve Tevfik'ten bahsediliyor. Burada Sinekli Bakkal romanından bir metin alınmış. Sinekli Bakkal romanı Halide Edip Adıvar'a ait bir eser. Seçeneklere baktığımız zaman Ateşten Gömlek, Mor Salkımlı Ev, Handan ve Türk'ün Ateşle İmtihanı Halide Edip Adıvar'ın. Mahur Beste ise Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bir eseri. Doğru seçeneğimiz bu nedenle A seçeneği. Numaralanmış yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Sırça Köşk Sabahattin Ali'ye aittir. Telli Kavak Samim Kocagöz'e aittir. Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz Aziz Nesin'e aittir. Mendil Altında ise Necati Cumalı'ya değil Memduh Şevket Esendal'a aittir. Buradaki eşleştirme yanlış olduğu için doğru seçeneğimiz D seçeneğidir.
Bu cümlede boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Bakalım cümlemize. Servet Fünun edebiyatını oluşturan şairler arasında kimler vardır? Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin vardır. Öykücü ve romancılar arasında kimler vardır? Halit Ziya Uşaklıgil ve Mehmet Rauf vardır. Seçeneklere baktığımız zaman Şinasi Tanzimat Edebiyatı, Recaizade Mahmud Ekrem Tanzimat Edebiyatı, Mehmet Emin Yurdakul, Milli Edebiyat Ahmet Haşim, Fecr-i Ati Edebiyatı. Bakın burada Tevfik Fikret, Cenap Şahabettin, Halit Ziya Uşaklıgil ve Mehmet Rauf isimleri var. Doğru seçeneğimiz B seçeneği.